Geçen sezon Ali Koç, Jose Mourinho defansif bir teknik adam diye uyaranlara rağmen Acun Ilıcalı'nın sözleriyle ikna oldu. Ilıcalı Messi gelse defans yapmıyor diye eleştirirler. Zamanında Lucescu'yu da defansif diye eleştirdiler. Kazanmadığı kupa kalmadı diyerek Portekizli ile sözleşme imzalanmasında önemli pay sahibi oldu. 7 Eylül 2025 Pazar 22.17 güncelleme, 8 Eylül 2025 Pazartesi 00.44, Fenerbahçe'ye gelmesi de, kovulması da ayrı bir olay oldu. Jose Mourinho'nun gönderilme nedenleri hakkında Başkan Ali Koç ilk kez çok samimi itiraflarda bulundu. Bu sözler, Portekizli teknik adamın geliş sürecinde yaşandığı konuşulan iddiaları yeniden gündeme getirdi. Buna göre Jose Mourinho'nun geliş sürecinde de gidiş sürecinde de Acun Ilıcalı'nın çok fazla etkisi oldu. Aziz Yıldırım, Portekizli teknik adamla görüşünce Ali Koç hemen Mario Branco'yu görevlendirdi. Mourinho'yu ikna etti. Kaynak, Haber Merkezi, 1, 5. Önce MESSI ile örnek verdi. O dönemde pek çok kişi Ali Koç'u, çok defansif bir teknik direktör diye uyardılar. Acun Ilıcalı da o dönemde, buraya Messi de gelse defans yapmıyor diye eleştirirler diyerek Portekizli teknik adama destek verdi. 2, 5. Altın vuruşu Lucescu ile yaptı, dahası da zamanında Mircea Lucescu da, defansif oynatıyor diye yerden yere vuruluyordu. Herkesi peşinden koşturdu diye adeta son sözü söyledi. Sezonun finalinde Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdığında ise Acun Ilıcalı bu kez şampiyonluğun Mourinho yüzünde kaybedildiğini savundu. İstifa ettiği yönetim kurulu toplantısında ne istiyorsa aldık demeye sözü getirdi. 3, 5. istifa ederken taraftarı öne sürdü. Acun Ilıcalı o toplantıda Fenerbahçe taraftarlarının mutsuzluğundan bahsetti. O dönemde sürekli devamlılık diyen Ali Koç, Mourinho'ya arka çıktı. Acun'a sırtını döndü. Ayrılık gerçekleşti, 4/5, ancak dün başkan, son yaptığı açıklamada, bana geçen yılın futbolunun devam edeceğini hissettirdi diyerek Portekizli teknik adamı neden kovduğunu itiraf etti. 5, 5. ARTİSTİN aklına o soru gelmedi. Aslında bir artist olan Uras Kaygılaroğlu'nun, aslında pek çok soruyu sormak gelmedi de, aklına şu soruyu sormak gelmedi. 25 yıldır defansif futbol oynatan ve bu sayede pek çok başarı elde eden Mourinho'nun bu sezon Fenerbahçe ile hücum futbolu oynatacağını düşündüren ne oldu?